Bir dostumuz, bir arkadaşımız bize arabasını emanet olarak verse, al şu arabamı, şu işini gör dese, biz o arabanın sahibinin gözü önünde arabaya uygun olmayan bir tavır yapabilir miyiz? Yani mesela arabayı taşlığa sürebilir miyiz? Her şeyden önce adam da bizi görüyorsa utanırız, sahibinden utanırız. Ayıp ya, adam bize arabasını vermiş, biz arabayı hor kullanıyoruz. Sahibinin razı olmayacağı şekilde kullanıyoruz deriz, değil mi? Göz bize Allah'ın emaneti değil mi? Gözün sahibi Allah değil mi? Dilin sahibi Allah değil mi? Kulağın sahibi Allah değil mi? Her şeyin sahibi Allah değil mi? Kullandığımız her şeyin sahibi Allah değil mi? Onun razı olmadığı şekilde, onun gözü önünde nasıl kullanabiliriz ki?